Selamlar herkese arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Arkadaşlar bugün sizler için gene güzel bir soru seçtim. Soru gene Karekök Soru Bankası kitabından. Şimdi soruyu çözmeden önce bir teşekkürü borç biliyorum. Sizler de çok iyi biliyorsunuz ki arkadaşlar. Yusuf Mert Aslan var YouTube'da biliyorsunuz. Çok güzel tavsiyelerde bulunuyor. Dün bizi önermiş sağ olsun. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bu sorumuzu da bu vesileyle bu videomdaki sorumu da Yusuf'uma gönderiyorum. Aslan Yusuf'um, başarılar diliyorum kardeşim. Yolun açık olsun. Şimdi arkadaşlar bakın, bize bir adet fonksiyon vermiş. Ve bu fonksiyon alabileceği en küçük değeri soruyor mu? Soruyor. Biz dünkü çözdüğümüz soruda bu tarz bir soru vardı. Ne yapmıştık arkadaşlar biz orada? Parabol mantığıyla, neden? Çünkü en büyük ya da en küçük değer diyor. Ben parabol mantığıyla yaklaşırsam soruya en büyük ya da en küçük değerini bulabilirim. Parabol mantığıyla yaklaştırmak için benim bir kere şu tanjantlardan kurtulmam lazım. Hemen ne yapıyorum o yüzden? Değişken değiştirme. Tanjant x'e t diyorum. Bakın arkadaşlar, tanjant x'e t dersem benim elimde ne oldu? 1 artı t çarpı 2 artı t çarpı. Daha sonra bakın çok güzel bir şey söyleyeceğim şimdi size. Bunu da daha önce söylemiştik ama bilmeyenler varsa not alsınlar bu taktiği. 3 artı t çarpı 4 artı t artı 5. Şimdi buradan bakın görüyorsunuz ki ardışık 4 adet sayının çarpımı var. Ardışık 4 tane sayının çarpımı varsa daima arkadaşlar, daima daima baştakiyle sondakini ve ortadakileri kendi arasında çarpıyorsunuz. Çünkü bunları yaptığınızda bu sayıların aralarındaki fark ne yaparsanız yapın daima 2 geliyor. Bakın minik bir örnek verelim. 3 çarpı 4 çarpı 5 çarpı 6. Ben burada bunları çarparsam çarptığım sonucu benim için önemli değil. 6 kere 3 18, 4 kere 5 ne geldi? 20. Başka sayılarla yapalım. 4, 5, 6, 7. 7 kere 4 28, 6 kere 5 30. Bakın 20, 18 fark 2, 30, 28 fark 2. Artı sayı, 4 tane sayının çarpımı gördüğünüzde bundan sonra ne yapıyormuşsunuz? Bu taktiği uyguluyormuşsunuz. Bakın gelin ben bu taktiği yapacağım. T artı 1 ile T artı 4'ü çarparsam. Şurada çarpıyorum. T kare artı 4T artı 4T. Şurada karışık yazdığımdan da T artı 1 ile T artı 4 artı 4T değil arkadaşlar. T 4T T daha artı 5T diyoruz. T kare artı 5T artı 4 geldi. Çarpı. Şimdi T artı 2 ile T artı 3'ü çarpıyorum. Ne geliyor? T kare artı 2T 3T daha 5T. 3 kere 2 ne geldi? 6 geldi. Artı 6. Dışarıda da neyimiz var? Artı 5'imiz var. Bakın artı 4 artı 6. Gördüyseniz 2 fazlası geldi. Aslında ama bakın şöyle bir şey de var. Benim parabol oluşturmam lazım. İki tane ikinci dereceden denklemi çarparsam dördüncü dereceden denklem elde ederim. Benim ne yapıyorum? Bir adet daha değişken değiştirmeye ihtiyacım var. Oraya gidiyorum. Bakıyorum ortak olan ne var? Burada t kare artı 5t, burada da t kare artı 5t var. Ben buna a dersem ne oluyor? A artı 4 çarpı arkadaşlar a artı 6 geldi. Tamam, çok güzel. Artı 5. Ben değişken değiştirmemi yaptım. Bunları çarptığımda ikinci dereceden bir denklem elde etmiş olacağım. Bakın ne geliyor? A kare 4a 6a da artı 10a artı 24. 5 daha artı 29. Soru arkadaşlar bakın şunun en küçük değerini istiyordu. Soruda değişken değiştirmeleri yapınca en son şunu elde ettim. Yani aslında soru benden bunun en küçük değerini istemiş. Ne yapalım artık parabol mantığına dönüştürdük. R'sini ve K'sını bulalım. Yukarıda buluyordum.
Buluyorum. R'si ne geliyor arkadaşlar? Bakın eksi b bölü 2a'dan şurası 10'aydı. A yazmayı unutmuşuz. Eksi b bölü 2a'dan arkadaşlar eksi 5 geldi. Eksi 5'i a gördüğüm yere yazarsam eksi 5'in karesi 25. Artı 10 kere eksi 5 eksi 50 artı 29 ne geldi? 25'ten 50 çıktı. Eksi 25 eksi 25 29 da artı 4 gelir. Yani sorumuzun doğru cevabı 4 gelmiş oldu. Bursa seçeneğidir. Gerçekten güzel bir soruydu. Umarım sizlere yine güzel bir bakış açısı katmıştır diyelim ve hepinize iyi çalışmalar dileyelim. Bir dahaki videomuzda görüşene kadar matematikte kalın. Hoşça kalın.